Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda hesap dizmenin on altıncı bölümüyle karşınızdayım. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsine de kalp atacağım. Bu benim yan hesabım arkadaşlar. Normalde kuzenimin hesabıydı fakat o girmediği için yan hesabım olarak bayağıdır, uzun süredir kullanıyordum. Bu hesap B C Electus'tu normalde. Electus ismiyle bilenler biliyor bu hesabı. Şu an ismi falan değişik. Ee, ismi falan, isim kartını falan alacağız arkadaşlar. Ee, yaklaşık üç yüz altmış üç elmasımız var. Yani bu kadar az elmasla belki de ilk kez hesap dizeceğim. Ee, o-, almak istedim arkadaşlar. Mistik mağazada çünkü yüzde doksanlık bir indirimi var. Ee, ve bitmesine de on dakika kaldı arkadaşlar. Biraz hızlı çekmeliyim videoyu. on dakika sonra Mistik mağaza gidecek. yüzde doksanlık indirimimiz var. Buradan video çıkar diye düşündüm. Çünkü yüzde doksan indirim cidden çok iyi. Ben üç yüz elmasla da video çıkartırım hocam. Ee, eğer beğenirseniz kesinlikle like atın arkadaşlar. Bu hesap Electus hesabı. Benim yan hesap. Bilenler biliyordu zaten ya. İlla ki videolarda göstermişimdir bu hesabı diye düşünüyorum. Yani hesap dizmeye hiç aldım mı bilmiyorum ama benim diğer hesabım vardı Bero V iki. Onu hesap dizmeye almışım. Hesap dizmenin ikinci bölümüydü arkadaşlar o Bero V ikiyi dizeyim ama Electus'a dizdim mi inanın bilmiyorum. Ee, bu videodan sonra bakacağım bir Electus'a hiç hesap dizme falan yapmış mıyım ama şu anda, e, güncel olarak diyebilirim ki Electus'u dizeceğiz hocam. on altıda Electus'u şu anda yapıyoruz. İsim kartıyla da ismini böyle bir Electus ya da başka bir şey yaparım gene, bilmiyorum. Belki yine Electus yapabilirim. Ya da Bero V üç gibi tarzı bir şey de yapabilirim. Hemen videomuza başlayalım o zaman. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu video hızlı bitecek. Yani sonuçta üç yüz elmasla çok yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki direkt isim kartımızı alacağız. Size de video çekmek istedim çünkü, e, videoları bu ara atmak istiyorum abi, böyle seri üretim falan hoşuma gidiyor. Siz de zaten seviyorsunuz videolarımı. E, K karakterini almayı düşündüm abi. Çünkü K karakteri ileride cidden değerleneceğini düşünüyorum. Şu an zaten değerli bir karakter. Ben bunu oyunda falan denedim arkadaşlar. Aşırı güzel bir şey. Mesela sağlık kitiniz yoksa falan K karakteri cidden aşırı işe yarıyor. Zaten üç saniyede bir özelliğinde olduğunu biliyorsunuz. Size hem mantar veriyor hem de normal can veriyor arkadaşlar. Orada E P ve H P yazıyormuş. O H P yazısını ben görmemiştim. Sadece E P'yi görmüşüm. İkisini birden veriyor abi ve aşırı iyi yani. Kitiniz yoksa bu K karakteri çok işe yarıyor. Onun özelliğini sonradan gördüm. Şimdi oda kartını, beş tane oda kartını aldık arkadaşlar. Ee, evet, şimdilik bunları aldık. Kaldı iki yüz on beş elmas. Bununla da şu kız setini almak istiyorum. Neden arkadaşlar? Bu hesapta kız setler daha fazla. O yüzden yani hesap kız seti üzerine kurulu bir hesap.
Direkt bu seti aldım abi o yüzden. Şimdi altmış altı elmas kaldı. Bununla da ben düşünmüştüm ne alacağım arkadaşlar. Tabii ki de benim burada kaykayım vardı biliyorsunuz. Efsane kaykay hocam. Yani burada <laughs> görüyorsunuz bunu. Bu, bu, bu hesapta yok abi. O yüzden bu hesaba da alıyorum. Evet, kaykay değil de büyülü asa diyebiliriz. Bu asa çok iyi hocam. Benim en sevdiğim sörf tatlısı budur arkadaşlar. Büyülü asadır. Bilen zaten biliyor. Ya bilenler az çok bilir. E, bu hesap da cidden öyle boş bir hesap falan değil yani. Bayağı baksanıza. Burada hocam sörf tahtaları, elit pesler falan var. Hesap güzel hesap arkadaşlar. Öyle kötü bir hesap değildir. Seviyesi falan da iyidir yani. Bakayım abi. kırk seviye. Bayağıdır girmiyordum. Şu an girdim bir video için. Çünkü yüzde doksan indirim çıkardım Mystic'te arkadaşlar. Dedim e, buna bir elmas atalım hani. Gerçi ben üyelik almıştım. Şu an iki yüz elmas alacağım zaten buradan gene. E, dört günlük bir üyelik var. Bu iki yüz elmas öyle dursun arkadaşlar. O elmaslar işime yaramayacaktır. Sadece dursun. İleride belki işimize yarar. Şimdi biz neler aldık arkadaşlar? Şuradan göstereyim size. Evet, video çok uzun olmayacak dediğim gibi. Burada K karakterinin avatarı falan biliyorsunuz zaten. İsim değiştirme kartı aldık bir tane. İsmimizi değiştireceğiz zaten. Klan, bu benim klanım da biliyorsunuz arkadaşlar. L X tagı yapacağız. Yani bu yan çarlarım hala bu klandadır. Zaten lider şu an Ahmet'i lider yaptım ama Batu'ydu lider. Yani ikisinin, ikisinin hesabına da girebildiğim için sıkıntı yok yani. Kendim e, istesem kendime bile rütbe veririm ama yan hesaplarıma rütbe vermem hocam. Zaten yan hesaplara çok girmediğim için. Ama yani hala Problex benim sayılır arkadaşlar. O çok bir sıkıntı değil. Sadece kendi hesabımda Problex değil. Biliyorsunuz demiştim size, gelişmek için çıktım falan. Biliyorsunuz. Kendi klanıma da illaki döneceğim bir gün ama şu an birazcık daha dışarıda takılmak istiyorum böyle. Belki başka klanlarda falan da gezebilirim. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle oldu. Kısa bir video oldu. beş dakikada bence üç yüz elmasa bunları aldık. Alabileceğimiz en iyi şeyleri aldığımızı düşünüyorum ben. Ee, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayın. Ee, bu videomuz bu kadardı. beş dakika sonra Mistik Mağaza gidiyor. Başka bir etkinlik gelir mi bilmem hocam. Gelirse belki. Ya yok, iki yüz elmassa da video çekmem ya. iki yüz elmas üyelik falan. Onun da yani boş bir şeylere harcarım işte. Yeni videoda görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoları kendi hesabımda çekmeyi düşünüyorum. Ee, belki bilmiyorum, Ahmet gene elmas falan derse bana kanka diz. Yani dizeriz her türlü, sıkıntı yok. Zaten Ahmet'e bayağı bir yaptık yani. Alıştık artık. Ahmet'e o kadar alıştık ki hocam. Yeni hesap ne zaman dizeriz bilmiyorum. Ee, diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Şu an kaç? altı dakika oldu. Tam istediğim gibi oldu. Hoşça kalın ve bay bay.